Herkese merhaba. Kipaş Holding Kurumsal İletişim Biriminden ben Davut Çona. Farklı mesleklerden değerli konuklarımızla kariyer yolculuklarını, sektördeki deneyimlerini ve ilham verici hikayelerini keşfedeceğimiz Meslek Sohbetleri Podcast serimize hoş geldiniz. Bugünkü bölümde KÇS Kipaş Çimento'da Enerji Otomasyon Şefi olarak görev yapan Kadirhan Çobanoğlu bizimle birlikte. Kadirhan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kısaca kendinizden bahseder misiniz? Hangi alanda uzmanlaştınız ve şu anda ne iş yapıyorsunuz?
Öncelikle davetiniz için teşekkür ederim. Ben Kadirhan Çobanoğlu, 1986 yılında Kahramanmaraş'ta doğdum. İlköğretim ve orta öğrenimi Kahramanmaraş'ta tamamladım. Üniversite eğitimi için ise Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünü yabancı dil olarak okumayı tercih ettim. 2010 yılında mezun oldum. Şu anda evli ve bir çocuk babasıyım. 2011 yılında Kipaş Holding'e bağlı Kahramanmaraş Çimento Sanayi bünyesinde bulunan Gazbeton tesisinde elektrik otomasyon mühendisi olarak profesyonel kariyer hayatıma başladım aslında. 2014 yılında ise gazbeton tesisi devreye alındıktan sonra çimento fabrikasında enerji otomasyon mühendisi olarak çalışmaya devam ettim. Tabii bu süreçte çimento fabrikası ile birlikte gazbeton tesisindeki sorumluluklarım da devam etti. Edindiğim tecrübelerle birlikte 2016 yılı itibariyle çimento enerji otomasyon şefi olarak görevimi sürdürmekteyim.
Kariyer yolculuğunuzda neler yaşadınız ve sizi bu noktaya getiren dönüm noktaları neler oldu?
Ya aslında burada kariyer planlarım çocukluktan başlıyor benim. Yani elektrik elektronik mühendisi olacağımı da çocukluktan beri biliyordum. Babam üniversitede bölüm başkanıydı. Bu nedenle elektronik ve teknik konular hayatımızın hep bir parçası oldu. Hep vardı yani bu. Bu kazanımı babamdan aldığım için de çok şanslıyım. Kendisine de buradan teşekkür ediyorum.
Ailecek elektrik elektroniğe aşinayız ya da meraklıyız.
Meraklıyız tabii. Evde tamir eder, bozar, yapardık yani.
Zaten klasik babadır. Her evin tamircisi babadır zaten.
Tabii. Ya o yol gösterici de siz arkasından onu takip edersiniz. İşte elektroniğe olan merakımdan dolayı da lisede bilgisayar tamiri yapardım. Lisedeyken bu bilgisayarlar da biraz popülerdi o zamanlar. Şimdiki gibi daha teknoloji gelişmiş değildi yani daha spesifikti. Elektronik aletleri söker takardım evde. İşte üniversitede kendi baskı devrelerimi yapmaya başladım. Hatta mühendislere de ilham olması açısından kendi projelerimle olduğu bir web sitem de var. Hala yayında ziyaret edebilir herkes.
Ben ziyaret etmiştim onu.
Aha, linki şuraya bir yere bırakayım isterseniz.
<laughs> Biz takipçilerimize açıklamaya bırakırız.
<laughs> Tamam, <laughs> sevinirim.
Ya da söyleyin isterseniz www diye.
kadirhançobanoğlu.com. <laughs> Düz ve basit.
Çok zor değil.
<laughs> Değil.
<laughs>
Değil.
Peki bu süreçte şu anda yürüttüğünüz görev hakkında dinleyicilere bilgi verirken karşılaştığınız zorluklar ve kazandığınız deneyimler nelerdi?
Şu anda Kahramanmaraş Çimento Fabrikası'nda enerji otomasyon şefi olarak işte bana bağlı çalışan mühendis, teknisyen, vardiyacı ve bakım grubu arkadaşların iş planlamasını yürütüyorum. Koruyucu bakım planlarımız, işte elektrik, enerji, otomasyon ile ilgili oluşan arızaların çözülmesi, otomasyon tarafında skala ve programların hazırlanmasını sağlıyorum. Sistem ve proses ihtiyacına göre üretim ekibinin talep ettiği değişiklikler ve iyileştirmeleri yapıyorum. Bunların yanında da yeni yatırımlarda işte başından, şartnamesinden, devreye alınmasına kadar olan süreçlerde yer alıyorum. Bildiğiniz gibi çimento sektörü fedakarlık isteyen bir sektör aslında.
Ağır sanayi.
Öyle ağır sanayi. Yani akşam kapıyı kilitleyip de gidemiyorsunuz. Bunun sebebi 7/24 üretimin devam etmesi.
Yani akşam 6 dedi miydi bizim işimiz bitmiyor.
Bitmiyor, bitmiyor. Bizler de teknik ekip olarak bu nedenle 7/24 fabrikamıza bağlıyız. Yani hatta ailemizden çok iş yerimizle yaşıyoruz diyebilirim. Çimento sektöründe her şeyden anlamak zorundasın aslında. Ya da anlamaya çalışmalısın. Böyle bir kuralı var çimentoda mühendis olmanın. İşin zor ve heyecanlı kısmı da burada başlıyor birazcık. Yani karşınıza çıkan sorunları farklı bir bakış açısıyla en kısa ve güvenli bir yolla çözmeniz gerekiyor. Ya zaten mühendisliğin de temeli bu değil mi? Bildiğiniz gibi de çimento sektörü, biraz sektörümden bilgi vermek istiyorum. Enerji odaklı bir sektör. Yani elektrik ve kömür gibi yakıtların çok yüksek tüketildiği tesisler. Bizim ortalama yıllık enerji tüketimimiz 230 bin TEP olduğu için ISO 50001 sistemimiz mevcut. Ve her 4 yılda bir enerji etüdü yapıyoruz. Türkiye'de ilk defa 2015 yılında kendi enerji etüdünü yapan çimento fabrikasıyız diyebilirim. Kadromuzda da enerji etüt mühendisimiz, enerji otomasyon mühendislerimiz sayesinde fabrikamızda sürekli olarak iyileştirmeler ve verimlilik çalışması yapıyoruz. Tesislerimizde fırınlarımızın soğutma bölümlerinden doğaya atılan sıcak gazı değerlendirerek elektrik üretiyoruz ve iç ihtiyacımızda kullanıyoruz. Fırınlarda kullanılan kömür miktarını düşürmek ve doğaya salınan karbon emisyonlarını azaltmak için çeşitli alternatif yakıtlar yakıyoruz. Ocak bölgelerinde ham madde taşınmasını elektrikli kamyonlara geçtik. Biliyorsunuz elektrikli araçların kullanımı son yıllarda oldukça arttı popülerliği.
Sürdürülebilirlik.
Tabii. TOGG'umuz var elektrikli. Tesla'lar geldi piyasaya. Hibritler çıktı.
Peki o kamyonun elektrikli olması ne gibi bir avantajı var?
Ya aslında bu elektrikli kamyonlar tüketimleri neredeyse sıfıra yakın. Bizim ocağımız yukarı kotta olduğu için çıkarken boş çıkıyor, inerken dolu indiği için kendi kendini şarj ediyor. Şarj etmenize gerek yok aslında şebekeden. Kendi kendine şarj ediyor cihaz.
Yakın zamanda da GES santrallerimizde ailemize katılacak. Aslında bu çalışmalar şirketimiz için yapsak da ülkemiz ve geleceğimiz için de sürdürülebilir bir yaşam için yapıyoruz. Yani yaptığımız birçok şey aslında çocuklarımız ve ülkemiz adına.
Peki bu çimentoda karşılaştığın en zor olay neydi? Bir var mı anın?
Ya personel yönetimi zor bak. O en başta geçiyorum zaten onu. 27 tane çalışanımız var benim. Çalışanım var. Mühendis ve teknisyen hariç. Onların yönetimi bir kere zor. Ama onun dışında bizim çok kritik arızalarımız oluyor. İvedilikle devreye girmesi gereken tesislerimiz oluyor. Ya bu durumlar çok zorlayıcı aslında bizim için. Elimizde yedek parçanız yoksa bunu tedarik etmeniz çok zor. O yüzden yedeklemenizin çok iyi olması lazım. Yani ekibinizde bilgiler ekipte aslında know-how dediğimiz şeyler kişilerde kalıyor. O yüzden çok iyi not tutmanız ve bir yerlere yazmanız gerekiyor. Bunları yapmazsanız küçük bir parametre bile çok önemli sizin için. Onu yazmadığınız takdirde ne sistem devreye giriyor ne üretim devam ediyor. Aslında zorlukları bunlar yani. Bir de tabii işte gece gündüz bağlıyız.
Peki kariyeriniz boyunca öğrendiğiniz önemli dersler veya ilham verici hikayeler paylaşır mısınız? Veya sizin bu alanda bir idolünüz var mı?
Evet, aslında bir idolüm var. Kadir Köymen'i bilir misiniz bilmiyorum da bir girişimci aslında bu Ankara'da yaşayan bir girişimci. Ben işte 2011'de işe girdim. 2014-2015 yıllarında YouTube kanalı vardı. Oradan bayağı bir heyecanlanarak bir şeyler yapmaya çalıştım. İşte ondan da bahsedeceğim zaten. İlham verici hikaye bende var bir tane. Onu paylaşmak istiyorum. Ya hani filmlerde işte başroldeki adamın kafasının üzerinde bir ilham geldiğinde bir lamba yanar ya. O işte o lamba benim ikinci sınıftayken yandı. Bildiğiniz yandı yani. Bir gün sınıf arkadaşlarımdan bir tanesi PIC 16F84 isimli bir elektronik kitabı hediye ediyor bana. Benim işime yaramaz, al sen oku diye. İşte her şey o anda başlıyor bende. O gün bir entegrenin programlanabildiğini öğrendim. Üniversite ikinci sınıfta. Ya o kitap başından sonuna kadar bir heyecanla okudum, bitmeyen bir heyecanla okuduğum bir kitaptır diyebilirim.
Roman gibi.
Roman gibi okudum yani, elektronik bir kitap. Yani düşünebiliyor musun? Üniversite ikinci sınıfta. Ya şimdi çocuklara bakıyorum, ilkokulda kodlar yazıyorlar, yarışmalara katılıyorlar. Çok şanslılar aslında yani. Ya burada bilgiye ulaşmak o kadar kolay ki şu dönemde. YouTube'da istemediğin kadar eğitimler mevcut. Google artık deniz, derya. Ya önemli bilgiye ulaşmak çok kolay ama doğru bilgiye ulaşmak bir tık zor. Orada birazcık seçici olmak gerekiyor sanırım. İşte bu lambanın devamında şöyle oldu. İşte ilk programı bir led lambayı bir saniye aralıklarla yakıp söndürmek. Bakın çok basit bir şey gibi gözüküyor aslında. Bir saniye yanacak, bir saniye sönecek. O heyecanı unutmuyorum. Zaman makinesini icat eden biri olursa bak, o heyecanı yaşar benim de yani.
Tabii bu beni elektronik ve kodlamaya yönlendirdi. Arkasından da çimento sektörüne girdim. Otomasyon ve enerjiyle tanıştım. Burada ufkum daha da genişledi. Her geçen gün, her arızada, her yatırımda daha da geliştirdim kendimi. Ve hala da geliştirmeye devam ediyorum. Çünkü teknoloji gelişiyor. İşte şirketimiz yatırımlar yapıyor. Profesyonel iş hayatımın yanında da tasarımcısı olduğum KC Han markasıyla elektronik kart üretimlerine devam ediyor. Şu anda da kartların birileri makinelerine hayat veriyor. Aslında o kitap bunu getiriyor. Bir de o ilham veren kişi vardı ya, Kadir Köymen. İşte onu dinlediğim an dedim ki ben neden yapmıyorum diye. Ve hobi amaçlı başladı ve şu anda hobi amaçlı devam ediyor ama kartlar makinelere hayat veriyor şu anda.
Çok güzel. Sizin yaptığınız veya yol gösterdiğiniz ekipmanlar başka bir insanların elinde değer buluyor.
Tabii kesinlikle.
Peki bu alanda kariyer hedefleyen genç profesyonellere ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz? Hangi becerileri geliştirmeleri gerektiğini düşünüyorsunuz?
Ya aslında ülkede bir eğitim sorunu var bence. Ya birçok üniversite öğrencisi sınava gireceği tarihe kadar hangi mesleği seçeceğini bilmiyor. Böyle bir sorun var. Ya 18 yaşındasın ve aklında gelecekte ne olacağına dair hiçbir plan yok. Yani tek derdine sınava girip iyi bir puanla kazanmak ve sonrasında bölüm seçmek geliyor. Ya bu aslında biraz da mezun olduğu bölümden mutlu olmayan bir kitleyi çıkartıyor ortaya. Bu çok üzücü bir durum. Yani bence ortaokulda, lisede bir hedef olmalı insanın. Şunu okuyacağım demeli ve üniversite eğitimini de bu doğrultuda almalı. Şimdi tavsiyelerim tamamen kendi sektörüme yönelik olacak. Yani bir kere İngilizceyi, üniversiteyi mutlaka yabancı dil ağırlıklı okumalısınız. Bu elektrik, elektronik, enerji, makina, endüstri mühendisi hiç fark etmiyor.
Tüm sektörler için bence aynı.
Geçerli aslında.
Kendini geliştirmesi lazım bugün.
Kesinlikle. Çünkü siz kaynaklar ve sistem tasarımları yabancı. Eğitim 4 sene. Kendinizi geliştirmek, yazılımlar hazırlamak, PLC'ler öğrenmek, kartlar tasarlamak için mükemmel bir zaman dilimi bu. Şimdi işte popüler olan Endüstri 4.0, dijitalizasyon, ChatGPT gibi sistemlerden de faydalanabilirler.
Siz ChatGPT'yi kullanıyor musunuz?
Ya kullanıyoruz aslında onu. ChatGPT'nin iki tane durumu var. Biri olumlu, biri olumsuz. Bir tanesi eğer ChatGPT'yi doğru kullanırsanız size çok şey öğretiyor. Bir tanesi de erinip ona iş yaptırırsanız sizi mühendisliğinizden alıyor. Sizi geliştirmiyor aslında. Hazıra konmuş oluyorsunuz.
Evet.
Burada hangi tarafta olacağınızı seçmeniz gerekiyor sizin. Aslında çok güzel bir şey. Yeni yüzyıl buna gidiyor. Her şey artık yapay zeka. Ama bunu siz ne tarafta olacağınıza karar vermelisiniz yani. Her şeyi oraya yazayım, orada bulayım. Böyle bir dünya yok aslında yani.
Şimdi çimento sektörü yeni mezunlar için de eşsiz bir yer. Çünkü yeni mezunlara her zaman fırsat vermiş bir sektör. Şimdi Kipaş Çimento da bu imkanları sunan şirketlerin başında, hatta ilk işe başladığımda da bu fırsat bana da verildi. Ben ilk mezunlardan, yani mezun olduktan sonra direkt çimento sektörüne başlayan ilk mühendislerdenim. Tabii bunu sunarken de mezunlarda da bir ışık olması lazım. Yani herkesi almanız doğru değil kadroyu doldurmamak açısından.
Peki personel alımında neye dikkat ediyorsunuz?
Ya işte ya yeni geliyor mezun mesela iş görüşmesine. Diyorum ki anlat diyorum. Sohbet ediyoruz. Bitirme projesinde çok basit. Yeni mezun bir adam bitirme projesiyle gelir. Ya ne yaptın diyorum okulda. Çizgi izleyen robot yaptık diyor. Bir kere yaptık dediyse orada bir grup çalışması var yani. Belli. Sen neresindeydin diyorum projenin. Ben diyor raporu hazırladım. Ya bu şekilde olmaz. Ya rapor hazırlamak bir mühendislik değildir. Aslında onun arka planındaki bütün işleri yapan kişiler mühendis oluyor. Kodu tasarlayan, devreyi tasarlayan, algoritmayı yazan, işte donanımı tasarlayan kişi aslında mühendis oluyor. Raporu zaten herkes yazabiliyor. Şimdi ChatGPT'de rapor yazdırabiliyorsunuz ha. Böyle bir durum da var yani.
Dokümanları ver, rapor yaz.
Tabii ki. Üniversitede öğrenciler devre tasarımı yapmalı, yazılım yapmalı. Ya bunlar basic konular. Yani mezun olduktan sonra ya ben bir şey yapmadım. Kabul edilebilir bir şey değil bu. Bunları bildiğini görürsem ışık var diyorum. Ya bunu soruyoruz aslında temel olarak. Evet, sadece bu ışığı görmek istiyoruz öğrencilerde biz. Şimdi üniversitede kod yazdığınız zaman siz şunu yaptırabilirsiniz. Bu adamda bir algoritma kafası var. Sebep sonuç ilişkisine dayalı bir sistem tasarlıyor. Bunu çimento fabrikasında uyarlayabilir. Kafası alıyor bunu. Bunu yaptırabilirsiniz yani. Ya bir de lütfen 4 sene mühendislik okuyup da iş bulamadım demesinler. Bak en çok canımı sıkan nokta da bu yani. Biz iş bulamadık. 2 sene işsiz gezmiş, iş başvurusu yapıyor, bize geliyor.
Sorun ne?
Niye 2 sene iş bulamadın? Diyor ben iş bulamadım. Abi 81 tane vilayet var yani. Mühendislik hiç kolay bir meslek değil. Hele ki mühendislik. Ama doktorlara da çok saygımız var. Onu da söyleyeyim. O bambaşka bir dünya. <laughs> Ya özetle mühendislik eğitimi aldığınızın farkına varın. Bunu istiyorum. Ya mühendis meraklı olmalı, azimli olmalı, istikrarlı olmalı, girişimci olmalı, ikili ilişkileri çok iyi olmalı. Şimdi çimento sektörüne geldiğinizde de belli bir tecrübeden sonra eğer başladıysanız, o fırsat da size verildiyse, belli bir tecrübeden sonra siz bile şaşıracaksınız. Ne kadar geliştiğinizi, neler öğrendiğinizi fark ettiğinizde ya siz bile diyeceksiniz wow diyeceksiniz ya ben ne oldum? Yani neydim ne oldum diyeceksiniz. Otomasyon, enerji, iş ve personel yönetimi, yatırımlarda konularında uzmanlaşacak arkadaşlar. Hatta sosyal yönünüz iyiyse bile yabancı dostlarınız olacak. Telefonla arayacaksınız. Türkiye'ye geldiğinde ziyaret edecekler sizi. Biz bunları yaşıyoruz şu anda yani. Ya sektör ülkemize ve dünyada çok büyük. Yani teknik ekibe de ihtiyaç oldukça fazla. Yani çimento sektöründe elektrik, elektronik mesleğimden söylüyorum. Mühendisi bir iş değil aslında bir yaşam şekli diyebilirim.
Çok güzel. Bugün biz bir seminere katılmıştık bir müdürümüzün. İşe alımda neye dikkat ediyorsunuz diye bir soru soruldu. Dedi ki ya dedi bir CV'sine bakıyoruz. Üniversite döneminde bir programlara katılmış mı yoksa boş mu geçirmiş?
Evet.
Eğer o programlara ve sosyal aktivitelere katılmışsa ya bu adamda bir gelişim var diyoruz.
Hı hı, kesinlikle.
Ona göre alıyoruz demişti. Hani sizin de dediğiniz vardı ya, yani üniversite döneminden sonra herhangi bir şeyle uğraşmış mı yoksa beklemiş mi?
Evet. Uğraşmamış mı? Tabii ki.
Kadirhan Bey, vakit ayırıp değerli bilgi ve tecrübelerinizi bizimle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim böyle bir yayına katıldığım için. Yani çok memnunum. Kendim ve şirketim adına. Buradan herkese hayırlı işler, başarılar diliyorum.
İnşallah bu kariyer hedefleyen gençler için yol gösterici bir podcast olmuştur.
İnşallah. <chuckles>